Kuşadası Belediyesi ekipleri kentin farklı noktalarında çalışmalarını sürdürüyor. Bugün de Türkmen Mahallesi Hasan Reis Bulvarı'nda Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri doğalgaz hattının döşenmesinin ardından tamirat ve tadilat işlemini gerçekleştiriyor. Şimdi ise Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Türkmen Mahallesi Itır Sokak'ta asfalt yama çalışması yapıyor. Sıradaki yerimiz Türkmen Mahallesi Ahmet Şaban Alkış Sokak. Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri kilit parke döşeme işlemine başladı. Kuşadası Belediyesi ekipleri tam tamına elli yedi farklı noktada çalışmalarına devam ediyor.